Evet arkadaşlar merhaba. Bugün GSM iletişimde Samsung Galaxy J4 J400 modeli olan Samsung Galaxy J4 ekran değişimi yapacağız. Gördüğünüz gibi ekran kırık. Biz bunu ekran değişimini yapacağız. Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Arka kapağını ve bataryasını çıkartıyoruz. Arkadaşlar burada batarya soketi var. Soket kapağı var. Bakın küçük bir parça. Orada zaten açma yeri var. Soket kapağı. Onu açtıktan sonra ekran soketini açacağız. Ondan sonra cihazı ön taraftan biraz ısıtarak ısıttıktan sonra ekranı yavaşça sökeceğiz arkadaşlar. Hava makinemizin ayarı 100 olacak şekilde kenarlardan ısıtıyoruz arkadaşlar. Samsung Galaxy J4 J400 modeli Gold telefon ekran değişimi yapıyoruz. Arkadaşlar bu ekranı söktüğümüzde alttaki tuş flexine dikkat edelim. Çünkü bazen orası yapışkandır oraya. Onun için dikkat edelim, o tuş flexini koparmamaya özen gösterelim.
Bu tür yapışkan ekranlarda ekranı söktüğümüz kasanın kenarlarını çok güzel bir şekilde temizlememiz gerekir. Çünkü kalabilecek ufacık bir cam parçası veya bir yapışkan parçası ekranı yapıştırdığımızda anında tekrar kırılmasına neden olabilir. Onun için kasanın kenarını, ekranın yapışacağı bölümü çok güzel bir şekilde temizlemek gerekiyor arkadaşlar. Evet, en ufak bir şey kalmasın diye bir de hava tutuyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Samsung Galaxy J4 Gold orijinal ekran.
Arkadaşlar ekranlar %1 de olsa, orijinal de olsa bazen istisnalar önceden test etmek her zaman daha iyidir. Evet, ekranımız sağlam. Kenar yapışkanları ekran ile beraberdir. Gördüğünüz gibi. Son olarak kapağı da takıyoruz. Bu ekran değişimde hiçbir vida sökmedik arkadaşlar. Direkt kapak yapmışlar. Kapağın altında soket yeri. Garanti belgemizi de yapıştırıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi Samsung Galaxy J4 Jandarma 4 dediğimiz J400 modeli olan telefonun ekran değişimini yaptık. Son olarak şunla zımbalarımızı da yapıştıralım, ekran iyicene kurusun diye, yapışkanları iyicene kurusun diye arkadaşlar. Evet. Samsung Galaxy J4 ekran değişimi başarıyla gerçekleşmiştir. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.